Yapabildiğin düeti bekliyorum arkadaşlar.
Sevgim hep sana, ne olur gel yanıma. Bütün sevgim hep sana, hep sana, hep sana. Sensin bana, yar kalbim sana.
Bu yana abi bunlar. Şahin sözde bilmiyor da.
Aman döndüm o yolları yana yana. Yalının biri bin para aman. Geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim.
Açıldığın okyanusun adı ihanetse
Attığınız her kulaçta aldanırsınız.
Siyahın kaybolur bu karanlıkta yüzüm düşer. Salına salına yürü. Endamın kapatıyor gözüm inan.
Her boka gülseydim sana kahkaha atardım kafayı.
üç. Bakar mısın bana? Ya bakar mısın diyorum bana.
Kanka sıçtım Allah. Gerçekten mi?
Vereyim mi maske? Maske vereyim mi?
Bu yangınımı görmesen, başka yerde mutluyken mesele değil dönmen.
Nasıl bir yarasın kabuk tutsun ve kanasın. Bu ara gel gittiğim yaşamla ölüm arası. Yaram.
ريري.
بعتلك ميل وقلت لي sorry وانا فاش احكي ما طريق فهمتني قلت ده.
Biz tedavi edilemeyen bir hasta değil, tedavisi bulunamayan bir hastalığız. Tanıyan vazgeçemiyor ya, seven ne yapsın?
تمنيتك وجيت فيك أحلام لقيت، خطيت وما خطيت ولا تزعل علي تغيب. بيتك وجيت فيك أحلام لقيت، خطيت وما خطيت ولا تزعل علي. ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي.
Yeah.
I got supplies.
Check. Son, so one. Jeden Tag ist jetzt ein Sonntag.
Kızım ölümsüzlük iksirini buldum lan.
Ee hani?
Bekle gör amına koyayım, kendimi mi bıçaklayayım?
Ve dünden bugüne değişir, bugünden yarına değişir.
Aşkta yanan çok, anla sana be kalbim, sana buradan çıkış yok.
Ay bugün hava çok güneşli ya.
Aa, ne oluyor Doğanay? Doğanay ne oluyor Doğanay?
Kim attı yere?
Doğanay, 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 Doğanay.
Hesaplı mı yoksa dünya tuzaklı mı? Kader bize yasaklı mı? Tüm melekler kanatlı mı? Hayat bize hesaplı mı? Yoksa dünya tuzaklı mı?
Şimdi ça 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 ça.
Söveceğim artık her bir her bir ferdime. Her kafada aynı ses, hayatım benle derdine. Düşünüp dururum evde kendi kendime. Sanki başka işi yok hayatım benle derdine.
К черту истерики. Я разбил руки.
Vai, vai com o bumbum tam tam, vem com o bumbum tam.
Komiserim, tecavüze uğramış galiba.
Nereden anladın?
Yüzünde öyle bir ifade var.
Vururum parayı suratına, ecerim elimde Malibu'ya.
Adana lan! Eli titreyenin elini sikerim oğlum!
twenty eighteen in that Porsche Carrera. Yeah, pound. Racks in a quarter ounce.
Because good music can be so hard to find.
So hard to find.
I'll take your hand and hold it closer to mine.
Yeah.
I thought love was dead, but now you're changing my
yeah, yeah.
Biliyoruz falan da içeride mevzular çok karışık.
Barış istiyorsanız
savaşa hazır olun.
Emrullah Sürmeli lafı.
Amına koydum onu.
Ladies and gentlemen, are you ready? One, two, three, four. Ağrı dağın eteğinde haye uçan güvercin.
Three, two, one, go! Affet beni akşamüstü gölgem uzarken.
Emrullah Sürmeli'nin o bahsettiği kebap salonuna geldik. Kendisi şu an burada yok. Doğanay Oğuz, Emrullah Sürmeli, size meydan okuyorum. <laughs> Ya siz komiksiniz. Ah işte de eğer... Emir ne diyorduk?
Herkesin kafasına göre.
Aman aman. Aman aman Emo'nun kardeşi.